Come at me bro. Come at me bro. Oldu oldu. Beğendim. Kız olsam verirdim mi? Anladın mı benim? Evet, poz vermeyi öğreneceğiz şimdi. O zaman gidelim ve şu sürtüklerle alay olalım. Ne taraftaydı? Şu taraf değil miydi? Onun sikeyim ne oluyor? <laughs> Ya böyle bir yürüyüş yok bu arada ya. Yok yok mu? O ne?
Abi o bildiğin Sincan şey yürüyüşü, Akbaba yürüyüşü.
<laughs>
<laughs> Kabadayılar yapıyor.
Kardeş bir sorun mu var? Birader.
Kardeş sorun var.
Birader sıkıntı varsa ananı sikeyim.
Emanet yanımda yani, alırım aklını.
Ama bunlar sinirli. Bunlarla kanka olamıyoruz. Attack on Titan. Sesin da sesin bizim Diego. Oluşu. Güzel oluş. Gel. Gel.
Yeni sezon ne zaman çıkıyor?
Gel oluşum. Ne oldu oluşum sen? Ha?
2018'de.
Ha? Oluşum.
Hmm.
Oluş.
Bayağı iyiymiş ha.
Oluş. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ha.
Росомаха.
Ne oldu oluş? Sıkıldın mı sen? Seninle mi ilgileneyim biraz? Oldu.
Hep kaltak meclarla ilgileniyor.
Efendim. Gel yayına çıkacaksın mı? He? Ne?
Lan biz kaç senedir buradayız, biz çık.
Aa, kafanı çarpma salak. Salak. Salak.
Küt sesi duyduk ya.
Kafanı çarpacaksan niye köpek oldun? Aptal hayvan.
<laughs> Salak aptal hayvan. Abi şu anda ortam şu şekilde.
Bakamayacaksan niye aldın? Aptal adam.
Şu.
Şey diyor değil mi? Oğlum şunu sil. Abi bir ısırsa orayı cart diye.
Çok dertli ya. Çok dertli ya.
Ne gülerim var ya.
Üf.
Hayatta ısırmaz hayatta.
<laughs> Yok canım ne Allah. Aa kaşlarını oynattı hayvan.
Ne kokuyor? He, ödül mamasının kokusunu mu aldın oradaki?
Ulan bir duş al.
Abi babet giyiyorsun.
Babet değil ya. Ayaklarım şey oldu biraz. Sıcak oldu. Ben de biraz soydum.
<laughs> Çorabın arkasına basıyor.
Orada oturma yeri var.
Bacaklar yandı.
Yere oturuyor.
SS'leri aldık. Hadi eyvallah.
Oluş.
Bugün de malzeme çıktı.
Oluş.
Hadi beyler yine iyisiniz. SS aldırdım ya. Kim kaç posta yapar bilmiyorum.
Evet. Devam edelim. Moonlight 421 11 olmuş. Karşıdaki yaratık sayısı arttıkça daha zor arkadaş oluyor. Yanına 2-3 kişi daha al. Yanına bak, yakala rahat. Hocam iyi yayınlar. Geçen yayın link atmıştım. İzlemiştim. Lütfen izlemiştim.
Росомаха.
Kırmızı karşı Atatürkçüyüz. Abi izlemiyorum bu yayın. İzlemiyorum. Bu yayın video atmayın. Bak yayının başından beri söylüyorum. Teşekkür ederim bağışın için. Ama atmayın abi. Teşekkürler. Yani video izlediğim anlara geçtiğimde atabilirsiniz videoları. Bunu anlamak da zor değil yani. Ali Can Can 3 ay için teşekkürler. O yüzden tadında yayın demiş. Eyvallah abi, teşekkür ederim. İyi seyirler sana. O zaman biz ekip sayımızı arttıralım abi. Özgür Kavak 20. Hoş geldin. Bu ne ya? Bildiğin öşek. La bura bizim ev değil mi? Nerede insanlarım? Where are my people? Niye kimse yok abi? Vallahi kimse yok. Ha geldi bir tane. Dur lan. Sikişmek istemiyorum. Konuşmak istiyorum sadece. Abi sikiş derdinde bu. Konuşacağım sadece. Hayır. Seni yanıma katmak istiyorum. Niye kimse yok burada?
Kabile kabile değil, fuhuş şey ya.
Bu mu sikti hepsini? Onunu sikeyim. Kaçın lan. Onunu sikeyim. Kaç kaç kaç. Ali Volkan. Hoş geldin. Teşekkürler subscribe olduğun için. Abi o arkadaki boss galiba. Ana bu ne? Allah Allah. Abi niye kızdın ya? Ne oluyor ya? Yavaş bir amına koyayım. Selam vereydik. Ya sizin sülalenize tekme atarım lan. Bırakın lan yardakçımı. Atamazmışım. Tamam abi, pardon abi. Abi pardon abi. Topuk.
Hı.
Reset topuk.
Pardon abi. Büyüksün abi, bırak peşimi. Ananı sikeyim, geliyor.
Yallah Suriye.
Geliyor. Hayır. Çok hızlı. Abi terör ya. Resmen terör, bak sağa sola dalıyor. Senin sülaleni sikerim. Bırak lan oradaki yalnız hayvanları. Judge'mış. Bırak lan çocuğu. Şimdi bunlarla aram iyileşti mi mesela? Yardımcı olduk. Amına kodumun pusisi. Karını kızını sikilah, sen burada izliyorsun. Ne biçim yaratıksın amına koyayım. Onur yok, şeref yok.
Ya.
<laughs> Holmes %5, %90 Holmes, %5 Alfred. Anladım abi. Anladım abi. Gavat. Gavat Amenci. Hoş geldiniz beyefendi. Abi bu ne? Selamünaleyküm. Ben şuradan kart alıp gideceğim. 390, 349 bit. Yahu gitme, gidersen Twitch Holmes'e kalır. Holmes'e kalsın. Holmes benim evladımdır. Twitch'imi sakınacağım Holmes'ten.
Ya işte görüyorsunuz adam adam.
Holmes bütün Twitch Holmes'u izlesin, ben gurur duyarım.
Parantez içinde Alfred'e de.
Aha bu ne? Hitmonchan. Amına koyayım. Aa Dino. Dino Dino Dino. Bizim ev nerede? Kamerayı sağ üstte çeksene. Sağ üstte ama bilgiler oluyor. O ne lan? Aha Kazak Türkü.
<laughs>
Aha zenciler. Fıç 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 yapıyorlar bak.
Uzi ile dolaşıyor değil mi?
Ha asıl Jar Jar Binks bu ya. Senin ananı sikerim çocuk. Ayıp ediyorsun. Abi tek atma. Hı! Yok etti. Kamerayı kapatayım mı? Lirik yayın olsun.
Salayım mı artık? Sıkıldınız mı? Salın bakayım plebler ne diyor?
Salıyoruz.
My dear plebs. Sana da selam.
Allah sal diyen çok ama kimse gemi.
Neyse Holmes bizim canımızdır. Nick'imi hatırlarsa bundan sonra Holmes fanı olacağım. Doğukan MS. Anladım abi.
Hatırlıyorum abi.
Yalan.
<laughs>
Adını bilmez bu.
Beni izlemeye geliyordu. Ahmet abi, Minato diye bir sabun var, hatırlıyor musun?
Efsane çocuktur, Antalyalı.
Abi çok iyi çocuk ya. Adamın dibi, buradan selam olsun.
1200 bit daha, bu nasıl fare amına koyayım, ayı gibi. Fare değil dostum bu. Sensin fare, lafını bil. Ya bu anasını siktiğim yaratığı nedir ya? 2000 canı var, bunu alır mıyız? İnanalım mı?
Росомаха.
Dur bakayım, bunu biraz lovlasınlar. Savunun oğlum kendinizi.
Şehir tiyatrosu gibi <laughs> ortada toplanıyor.
Abi ne yapıyor o? Adamların ocağına incir ağacı dikti. Ya 1000 canı var, benim gibi 100 tane keser herhalde. Ha, olay çıktı. Niye kimse vurmuyor? Vurun oğlum, kendinizi savunun. Allah, bunlar da Yahudi galiba, tipe bak. Kanka ne yapıyorsunuz? Lan karnınızı bahçenizi sikiler, bir koruyun amına koy. Abi aldı götürüyor çocuğu. Ya bırak lan insanların çocuğunu. Orospu çocuğu.
Росомаха.
Halkların kardeşliği. Assemble. Zehirleyin amına kodumu çocuğunu. Bence böyle böyle keserim bunu. Ananın amını keserim. Büyük fight başladı. Abi. Abi aman. Ya ben böyle böyle keserim bunu ya. Hayır, bana gelme. Bana gelme, hiç hoş değil. Hayır. Hayır, benim yardakçılarıma ne oldu? Ananı sikeyim. Dodge'landınız. Dodge'landın sürtük. Kaç canın kaldı? İyi, bir şey kalmamış. <laughs> Ay ananı sikeyim. Topuk. <laughs> Nasıl bacakları götünde vura vura kaçıyor. Sürtük. Ananı siktim. Baban ölür inşallah.
Gelme buraya. Allah! Hız önemli. Movement speed kasın oyunlarda. <laughs> Bakayım bir şey kalmamış ha. Vidanjör. <laughs> Ya yalnız yampir yengeç gibi kaçışım nasıl?
Sen onu öldürebilecek misin?
<laughs> Basit, sadece zaman alır.